Sosyete pazarında son videoyu açtım arkadaşlar. on üç Nisan pazar, böyle mika sanırım malzemesi. Tepsiler var. Onları size göstereyim dedim. Değişik değişik desenler varmış. Şöyle kaktüsler falan var bakın. Güllüler var. Böyle kafesli kuğulu moğulu. Fiyat yazmıyor. Soruyorum şimdi. Böyle limonlu var bakın. Tatlıymış. Bunlar plastik sanırım, ağır şu, çünkü şu anda tutuyor. Bunlar plastik tepsi. Şöyle yılbaşı temalı varmış şurada. Böyle bir siyah beyaz var. Bu neymiş? Follow your dreams. Hayallerin peşinden git diyor. Böyle bir güneş desenli varmış. Astrolojiyle ilgilenenler beğenebilir. Patiseri diyor. Fransızca şokolat.
Tepsiler ne kadar?
Fransızca yazmışlar. Kalp desen, şey, kalp şeklinde. Fiyatlar ne kadar? Bunlar ne kadar? kırk lira, elli liraymış normalde. kırk olsun diyor. Şöyle büyük var. Bu yüz liraymış. yüz elliymiş normalde. yüz olur diyor. Akşam pazarı indirim yapıyorlar. O yüzden akşam geliyorum. Mesela akşam saatlerinde gelirseniz siz de fiyatları daha uygun şeyi alabilirsiniz. Daha uygun fiyat. Ay düşüyor. Şöyle modeller var bakın, değişikmiş bunlar. Tropik hayvanlı maymunlar var. Şöyle bir çita mı diyeyim? Çitaya benziyor. Güzel bir şeysi var. Tatlış tatlış desenler. Farklı farklı. Şöyle kirli kaşık koymak için kaşıklar var. Böyle bir şey var. Bu ne için? Bölmeli bir sunumluk herhalde. Şöyle çocuk için bölmeli şeyler var. Tatlıymış bu da. Ters koymuşlar biraz önce. Devrilecek gibi duruyor hepsi. Bunlar plastik sanırım. Siyah var böyle. Güzelmiş, parlak siyah beyaz var. Şöyle kaseler var. Kuru yemişlik ya da mezelik olarak kullanabileceğiz. Allah, bunlar gidiyor. Kayıyor şurada. <laughs> Şöyle ürünler var. Mermer desenli bakın. Şöyle değişikmiş. Plastik bunlar. Seramik gibi duruyor mesela bu ama bu da plastik sanırım. Ağır ama bayağı. Şöyle değişik ürünler var. Bakın tabakları da var. Güzel bir tezgahmış burası. elli altı numara. Pazarın en sonuna kadar yürüdüm artık. elli altı numara. Diğer tezgahlar toplanmıştı. Burada kalan tezgahları çekeyim dedim. Kuşburnu marmelatı, kızılcık marmelatı diyor. Elma marmelatı. Şöyle salçalar falan var. Ev yapımı ürünler var. Ne alırsan yedi buçuk T L tezgahı varmış şurada. Aa, ben onu nasıl görmedim. Gidip bakalım oraya. Çocuk da bisikleti. <laughs> Şurada yumurtalar falan var. Ne diyor? Çatalca köy yumurtası tanesi sekiz T L'ymiş. Kolisi üç yüz kırk T L diyor. Gezer Jumbo kolisi üç yüz elli. Çift sarılı varmış. Tanesi on T L diyor. Zeytinler falan var.
Şu yedi buçuk T L'cinin oraya gitmeye çalışalım bakalım. Şurada tişörtler yüz T L'ymiş. Mavinin miyav yazan tişörtleri falan var. Eşofman altları var burada yüz T L diyor. Biraz önce baktım eşofmancı benimki değilmiş bu arada. elli altı numaranın oradayız şu anda. yedi buçuk T L olan yere gitmeye çalışıyorum şu anda. <laughs> Merak ettim neler varmış. Ne alırsan yedi buçuk T L. Bu Kadıköy'de de bu tarz tezgahlar oluyor. Şurada bir turşucu varmış. Turşucu tam orası. Buram buram turşu kokuyor şu anda. Burada ne alırsan yedi buçuk T L'ymiş. Bakalım neler var. Bana koli bandı lazımdı. Çengelli iğneler, kancalı iğneler. Bunlar yorgan için mesela ben bunlardan kullanıyorum. Selebatlar, teypler, seleb tape. Ondan sonra toplu iğne lastik var, uhu gibi yapıştırıcılar var, pirit var. Boşluk kalemler var, kalem uçları var, taraklar var, şöyle oyuncaklar var, tokalar var, fırçalar var. Şurada kalemler var, ne güzel bir şey renkleri ya. Ay benim üzerime doğru geliyor, ezecek beni. Nereye kaçacağım bilmiyorum. Geçebilecek mi acaba bunu? Şuradan geçiyor. Beni eze eze geçiyor. <laughs> Beni ezerek geçecek adam. Ay vallahi ezilecekler, bakar mısın? <laughs> Bu çok kötü tabii. Bu saatte hala içeride müşteri varken şey, araçların gidiyor olması kötü. Altı tanesi yedi buçuk T L'ymiş. Aa çok iyi. Keşke bozuk param olsaydı. Para çekip gelemediğim için bana böyle toka lazım. Kayboldu benim tokalarım. Vallahi eziyordu adam. Bunlar magnet mi? Ne diyor? Ahşapmış, yapışkan da herhalde. Bir yerlere yapıştırıyorlar ya kitap ayraçlarına falan. Buzdolabına magnet yapılabilir. Şöyle tel tokalar falan var. yedi buçuk T L'ye. O tane herhalde. Şöyle yorgan iğneleri var. Mesela kırmızı yorganınız. Ona göre kırmızı dört tane alırsınız. Banyo lifleri var. Banyo lifi için yedi buçuk T L çok iyi. Şöyle küllükler var. Rüzgarda uçmasın diye içine gidiyor küllük. Küller. Sigara içenlere de olur. Pipetler iki tanesi yedi buçuk T L'ymiş. Böyle anahtarlıklar var. Galatasaray falan diyor. otuz sekiz yüz. Üstü bir ses var. Şöyle bir şey. B T S sevenler. <laughs> Şöyle bir şey var. Ghost Panda diyor. Banyo lifleri var. Şu ıslak mendiller de yedi buçuk T L'ymiş. Ay burada bakın. Şu baloncuk yapma şeyi. Üflüyorsunuz balon oluyor ya. O da var. Fenerler var şurada. Minik minik kitaplar. Şöyle filiz gibi bir şeyler var. Onlar ne? Düdük, düdük var.
Tel fırça var şurada. Ocağı ve fırını şey yapmak için, temizlemek için herkes öneriyor. Şöyle sarımsak peynir rendesi olarak kullanılabilecek rendeler var. Bu bez beze asmak için şöyle yapışkanlı olan ürünlerden var mutfakta. Kürdan var yedi buçuk T L'ye. Bakın tel fırça burada da var. Bunlar sert olduğu için uçları iyi temizliyor diyorlar. Koli bandı arıyorum, hala göremedim. Bal kaşığı var şurada ahşap. Kulak temizleme çubuğu yedi buçuk T L'ye bedava. Vallahi çok iyi fiyat. Başka yerde daha pahalı. Böyle şeyler var. Genellikle toka moka kalmış. Şöyle kese gibi şeyler var. Banyoda kullanmak için. Bu sprey şişelerinden burada da var. Seyahatte kullanılabilecek. Şeyler var. Bulaşık süngerleri var bakın. Hala koli bandı göremedim. Şurada bantlar var ama koli bandı yok sanki. Yara bandı var bakın. Yara bandı da yedi buçuk T L. İyi fiyat. Şunda kedinizi tarayabilirsiniz bence. Şu kırmızı lacivert siyahlar var ya, o da ayrı kedi taranır. Şöyle kalemler var. Ucu siyah falan galiba. Kömürlü gibi. Başka bakıyorum. İğneler, iğneler, iplikler var. Siyah beyaz iplik. Şöyle geçebilir miyim şu tarafa? Bir türlü ayrılamadılar burada. Şöyle süzgeçler var. Çay süzgeci diyor. Bunların hem çay için hem de lavabo için olanları oluyor. Lavabo için ayrı. Şurada mesela lavabo için ne diyor? Seyyar lavabo süzgeci diyor. Bu da süzgeç, o da süzgeç. İkisi de süzgeç. <laughs> Şöyle şişe açacakları var. Çakmaklar var burada. Çakmakları sadece tütsü yakmak için kullanıyoruz evde. Ben de bunun morundan vardı galiba daha önce. Böyle şeyler. Hala koli bandı göremedim. Yok herhalde. Böyle tahta kaşıklar falan filan. Koli bandı yok mu? Yokmuş. Neyse, burası ne alırsanız yedi buçuk T L'ydi. Bir daha göstereyim. Şok. İndirim ne alırsan yedi buçuk. <laughs> Şurada biraz da aklım kaldı ya. Şunda kedimi tarasam acaba hoşuna gider mi ya? Ay belim koptu. Neyse, bunu bir dahaki sefere alırım. Şuradan elinizi sokuyorsunuz herhalde şöyle. Şöyle. Kedim taranmaktan, şey kaşınmaktan hoşlanıyor da hoşuna gider gibi geldi. Neyse, bir dahaki sefere artık alırız. Burada kapatıyorum o zaman arkadaşlar. Ne alırsan yedi buçuk T L'ydi. Yorumlarınızı bekliyorum. elli beş numaralı kolonun arası Bakırköy Sosyete Pazarı Pazar günü elli beş numarada. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.